Duy sesim Allah'ım. İçimde pare pare olmuş dert yığını. Gökyüzüne açtım ellerimi. Sadece sığınmak tek isteğim. Oturduğum yerde, bir adım ötemde, içimdeki çocuğu seyrediyorum gülümseyerek. Zaman bohçasını alıp uzaklaşıyor benden. Gel diye çağırdığım kim varsa uzaklarda şimdi. Hüzün kokuyor ilkbahar. Oysa ki her yer çiçekli. Gri bulutlara savaş açıyor bugünlerde yaşlı yüreğim. Ah, o içimdeki çocuk içimi burkuyor. Her seferinde yaslandığım dağ, yerle yeksan ardımda, gözlerimin kıyısında, geleceğimi hayal ediyorum uçsuz bucaksız, mavi yeşil deniz huzurun kapısında. Ellerim göklerde, seni diliyorum. Ellerim göklerde, seni diliyorum.